Herkese selamlar. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Bugün yeni kafesimizde son durum ne ve özellikle aktif ettiğim otomatik suluklar iş görüyor mu? Hep birlikte onlara bir bakalım. <clears throat> Evet, tekrardan herkese merhabalar. Buraya kocaman yaklaşık 40 ya da 20 litre miydi? 40 litre diye aklımda ama 40 litrelik bir tane saklama kabı ve o saklama kabına şöyle monte ettiğim musluk sistemi. Musluk sistemi şöyle aşağıya doğru bütün katları dolaşaraktan hayvanlara otomatik su temin edecek. Tek sıkıntımız şimdilik buradan minik bir su sızıyor ama onu da inşallah zamanla çözeceğim. Ne olur ne olmaz diye sadece 10 litre su ekledim. Belki bir yerden bir kaçak, bir sızıntı olur diye. Ama çok şükür olmadı. Şöyle bir bakalım. Bunlar genç Japonlarımız. Artık şu asma sulukları kullanma derdi bitti. Çok şükür. Şöyle tek bir kovadan bütün bıldırcınlara suyu gönderme şansımız oldu. Aslında YouTube'da izlediğim birkaç videoda da fark ettim ben bunu. Güvercinlere de benzer sistem yapılıyor. Otomatik şekilde tüm hayvanlara ilaç verilebiliyor, vitamin verilebiliyor. Çok mantıklı ama çok güzel sil baştan bir kümes sistemi kurmak lazım diye düşünüyorum. Ama en azından şimdilik güzel olan şey sürekli suluklar bitiyordu. En azından o dertten kurtulduk. Hayvanlar dilediği gibi suyu istediği kadar içip tüketebiliyorlar. İnşallah tek korktuğum şey sızdırma olayıydı. O da olmazsa tadından geçilmez. Gelelim benim favori bıldırcınlarıma, yani Teksaslara. Bu kafesin bir güzel yanı da şu. Bir yanı güneş görüyor. Bir yanı hep gölge. Hayvanlar isterse tıpkı bu celadonlar gibi güzelce güneşte oturup vakit geçirebiliyorlar. Eğer çok ısınırlarsa, ki bu havada ısınmak biraz zor gibi, şöyle dün muhteşem bir kar yağdı. Dağlar, yeryüzü bembeyaz oldu. Nisan'ın ortasında. Fena değil ama pek beklemiyorduk açıkçası. Dolayısıyla güneşe ihtiyaçları var biraz. Nipel suluklardan faydalanıyorlar. Şöyle bir bakalım.
Evet, oldukça güzel iş görmüş gibi. Şöyle hayvanlar isterse güneşleniyorlar, isterlerse şu şekilde gölgede kalabiliyorlar. Ve bıldırcınlarda su önemli, aç kalmamaları önemli. Biliyorsunuz yamyamlık var bunlarda. Hemen başlıyorlar birbirlerini yaralamaya, birbirlerinin organlarına zarar vermeye. Böyle biraz daha vahşi hayvanlar, aç ve susuz kalmamaları lazım. Ve yemliklerimiz de bu şekilde zaten. İstediğim kadar dolduruyorum. Hayvanlar dilediği kadar yiyorlar. Yemlikten kolay kolay yem azalmıyor. O da ayrı bir güzel. Hatırlarsanız buraya genç celadonları da eklemiştim. Erkeklerin üzerine sprey sıktım. Bunlarda dişi erkek ayrımı alıp incelemedikçe fark edemiyorsunuz. Uzaktan kolayca fark edebilmek için sırtlarına spreyleri sıktım. Bahsettiğim şey tam da şu. Bakar mısınız? Yani hayvan isteyince şöyle güneşe bakabiliyor. En azından üstüne güneş vuruyor biraz. Tabi yazın çok sıcak olursa alternatif yöntemler geliştireceğim ama şimdilik güzel duruyor gibi. Bakalım nasıl olacak. Bıldırcınların en güzel yönlerinden biri suyu hemen fark ediyorlar. Yani su nerede olursa olsun bir şekilde bulup tüketiyorlar. Yani zeki hayvanlar yavruluktan, civcivlikten kocaman oluncaya kadar suyu hemen fark ediyorlar. Bazen hayvanlar suyu bulmakta zorlanıyor kümeslerde. Ama bunlar öyle değil. İçgüdüsel olarak bir şekilde arayıp tarayıp buluyorlar. Nipel suluklar gayet başarılı. Gelelim benim emektarlara, eskilerimize. Bunu biraz dövmüşler. Neden dövdüler bilmiyorum ama eğer durumu kötüye giderse burada da bir taneyi dövmüşler gibi. Oo, bunları hep dövmüşler, pataklamışlar. Şöyle. Bunlara bir çözüm bulayım ben. Neden dayak yediler bilmiyorum ama dişler de biraz hırçın burada. Erkek oranı iyi ise bu fazlalık erkekleri buradan bir şekilde çıkarmam lazım. Yoksa dayak yemişler. Onu da fark ettiğim iyi oldu. İşte böyle biraz sert hayvanlar bunlar. Bunlarla başa çıkmak kolay değil.
Baskınlık savaşları var. Birlikte büyümedikleri zaman çok hırçın oluyorlar. Onun önüne geçebilmek biraz zor açıkçası. Evet. Zavallılarımı iyi bir pataklamışlar. Her neyse, onlarla ilgileneceğiz zaten. Gelin bakalım, biraz lahana var burada. Lahana yer misiniz? Yine aralarından Teksaslar daha bir ılımlı gibi. Daha az vahşet içeriyorlar. Bu anlamda Teksaslar biraz daha mantıklı duruyor. Tabii bu yaramazların birbirlerini dövmeleri de biraz can sıkıyor ama olsun. Gelin. Gelin, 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 gelin. Bakın burada ne var. Evet, evet. Evet, şu alttaki boş kısma da içerideki fazlalık erkeklerden ekleme yapacağım. Bir bakalım onlar burada nasıl olacak. Hatta buradaki erkekleri komple değiştirip yerine içeriden erkek takviyesi de yapabilirim. Çünkü buradaki erkeklerin dayak yemesi pek de hoşuma gitmedi. Bunlar hala yumurta veren, yumurtaya devam eden bir koloni. Gerçi yaşları da var ama belki bunları çıkartabilirim. Bu huysuzlukları hiç hoşuma gitmedi açıkçası. Evet, bir de bakalım içeride durumlar nasıl. Arkadaşlar içeride de durumlar güzel. Bu yeni büyüyen Teksas yavrular yem yedikten sonra, sularını da içtikten sonra değmeyin keyfime moduna giriyorlar. Çok seviyorum bunları. Böyle temiz de büyüdükleri zaman bembeyaz kar topu gibi geziniyorlar. Bakın cin gibiler maşallah. Evet.
Ya bu hayvanlar gayet güzel. <laughs> Keyifle büyütüyoruz bunları. Öyle. Bunların yemi önünden eksik olmayacak. Yemleri eksik olmasın. Suları eksik olmasın. Bakalım. Eğer ki bu nipel suluktan gerçek anlamda güzel randıman alırsam yavru büyütme bölmelerine de otomatik suluk takviyesinde bulunacağım. Bunlar da yeni büyüyecek olan Japonlar. Büyük çoğunluğu erkek, her zaman olduğu gibi. Bunlar da böyle Teksasların yanında güzelce büyüyorlar. Gelelim bizim minik celadonlara. Oo maşallah. Maşallah büyüyorlar, büyüyorlar. Evet, mutlaka düşecekler bir yerlere. Sakarlar. Evet. Bunlar da bu şekilde. Evet arkadaşlar, yavrular büyüyor. Asıl kafes sistemimiz muhteşem görünüyor. Size açıkçası bu otomatik sulama sistemini de göstermek istedim. Şöyle hayvanlar içiyorlar güzelce. Baya baya bir işe yaradı çok şükür. Şöyle açalım ve videomuzu sonlandıralım. Evet. Bu tuhaf hayatta hayvanları sevmek, üretmek, onlarla yakın temas içerisinde olmak bence verilmiş en güzel nimet. Unutmayın, biz bu dünyada yalnız değiliz. Bu canlılarla birlikte yaşıyoruz ve onlarla temas halinde oldukça bence huzuru hissedebiliyoruz. Bakın ne güzel güneşleniyor. Evet arkadaşlar, hayırlı hafta sonları diliyorum. Hayırlı günler. Görüşmek üzere. Selametle kalın.